<laughs> Ne oldu? Beni çağırmadınız mı ayol?
Sen bizim...
Evet, ben sizin yeni koruyucu meleğinizim. İsmim Afrodit. Bundan sonra beni Selena diye değil, Afrodit diye çağıracaksınız. Söyle bakayım, Afrodit, Afrodit.
E peki Selena'ya ne oldu?
Selena, Selena onu şeye koydular, İyi Kahramanlar Müzesi'ne koydular.
İyi Kahramanlar Müzesi mi?
Evet, e, Ütopya'nın çocukları onları istedikleri zaman ziyaret edebiliyorlar. Neyse, size nasıl yardımcı olabilirim? <laughs> Zira e, kuaförümle e, randevum var da gitmem gerekiyor yani. Anlarsınız değil mi? Siz gitmez misiniz? <laughs> Yani.
Ya bizi evden gönderiyorlar.
Hmm, evet, Selena'dan görevi devralırken bana böyle bir şeyden bahsetmişti. E, sizin şey varmış değil mi? E, kötü bir yengeniz varmış. Bir de bir de onun kızı varmış değil mi? Öyle mi? Doğru mu?
Evet, Kıvılcım.
Kıvılcım. <laughs> Evet Kıvılcım. Doğru bildin. on puan veriyorum sana. <laughs> Neyse e, ben bu konuyu düşüneceğim. Tabii ki düşüneceğim. E, tabii ki önce benim ojelerimi tazeletmem, sonra da kuaföre gitmem <laughs> gerekiyor yani, değil mi? Bunlar önemli şeyler. <laughs> Başka bir arzunuz?
İyi de hiçbir şey yapmadın ki.
Ay geniş olun canım biraz. Ay ne kadar sabırsızsınız. Ay, tabii ki yapacağım yani. Ama yapacağım ama yani şu an gitmem gerekiyor. E, törpümü de almam gerekiyor. Geleceğim, tamam mı? Bunlar görev işi yani. Hadi görüşürüz. Halledeceğim, tamam.
Ay, bu neydi şimdi?
Ya bence Selena hiç benzemiyordu.
Ya biliyorum Nazlıcığım. Biliyorum ama ne yazık ki ondan yardım beklemekten başka bir çaremiz yok.
Krema alınıcı on Y T L. Evet, şimdi bu onu koysam buradan beş alsam ne kalıyor? beş Y T L. Evet. Limonata için limon alınıcı. O zaman bu beş Y T L'yi koyup on Y T L alırsam ne etti? on Y T L. Evet. Pepet ve paket içinde on Y T L. O zaman bunu koyup bu on Y T L'yi alıp bu on Y T L ile onları alırsam ne kaldı elimizde? Hiçbir şey kalmıyor. O zaman ben de alışveriş yapmayayım, böyle durayım. Ah hanımam ah. Beni bu düvenle baş başa bırakıp nereye gittin? E tabi sanayiye bırakırsam bütün hesabı kitabı olacağı bu.
Kolay gelsin Sanayi abi.
Hoş gelmişsiniz yeğenler.
Ne yersin abicim?
Abi ben bir limonata alayım.
O zaman bize iki tane ikili.
Hemen geleyim, buyurun.
E abi ne olacak bu kızların hali?
Allah hiç bilmiyorum abi. Aynı durumda biz olsaydık şimdi ya cepçilik yapıyorduk ya dilencilik.
Evet abi haklısın vallahi ya. Ya ben seni bu yüzden çok seviyorum zaten. Yani en zor durumlarda bile dimdik ayakta durabiliyor.
Ya o bir kere benim Leyla'yı sevme sebebim. Git kendine başka sebep bul abicim.
Allah Allah oğlum sen ne kadar kopyacı bir adamsın ya. Biz sizden daha eskiyiz oğlum.
İyi iyi.
İşte limonatalar geldi, buyurun.
Sağ ol Sanayi abi.
Eyvallah, afiyet olsun.
O değil de abicim, bunlar yurda gidince biz ne yapacağız hiç sormuyorsun.
Sormam mı abicim, Allah yardımcımız olsun. Kızları çok özleyeceğimiz kesin. Ama zaten dertliler. Bir de biz hatırlatıp canlarını sıkmayalım.
Vallahi ben dayanamam. Yani bir şekil kız kılığına falan girip yurda dalarım yani.
Sen dalarsan ben ilk kere dalarım oğlum. Ben Selin'siz yapamam.
Ya çocuklar, bu on Y T L'den bir kilo şeker çıkınca ne kalıydı?
Vallahi bilmiyoruz ki Sanayi abi. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Na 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 Selena, Selena, Selena.
Ay, ay çıkamıyorum. Ne yapsam acaba? Ay. İmdat! İmdat! Ben çukura düştüm, duyan kurtaran yok mu lütfen? İmdat!
Kolay gelsin. Yardıma ihtiyacım var sanırım.
Sanırım da ne demek kızım? Tabii yardıma ihtiyacım var. Çukura düştüm. Beni lütfen çıkarır mısın?
Tamam, tamam sana yardım edeceğim. Evet şimdi. Ay, ay senin ellerin çamurlu. Ben e, yapamam. Olmaz. Sil ellerini. Yok mu kağıt mendilin falan?
Yok kızım, ne olur lütfen beni buradan çıkar, çıkamıyorum.
Tamam. Ee, senin mavi ojen var. Bak kırmızı sür, tamam mı? Kırmızı sür. Kırmızı sürersen belki olabilirdi ama şimdi yapamam ben. <laughs> Olmaz. Benim gitmem lazım.
Kızım beni çıkar lütfen. Rica ederim lütfen çıkar beni.
Ee, tamam. Tamam. Ee, yardım etmek isterdim ama başka sefere. Tamam.
Kızım nereye gidiyorsun? Beni çıkarsana.
Hadi benim gitmem lazım.
Ay gitti de insanlık ölmüş. Ne yapacağım ben bu çukurda kaldım. Nasıl çıkacağım? İmdat! İmdat! İmdat!
<laughs> Bu süslü iyilik yapacak da beni yenecek. <laughs> Bundan sonra her hafta Ütopya'nın birincisi benim. Benim. <laughs> Sen de orada kal salak. <laughs>
Böyle her yerde belirebilmek çok güzel bir şey. Ben iyiyim, evet iyiyim. E, iyilikler yapacağım. Evet, etrafta iyilik yapacak birileri var mı acaba? Bakacağım, bakacağım, ben bakacağım. Aa, var. Buldum. Kolay gelsin.
Ne? Kolay mı? Şey, biz aslında ağaca zarar vermek istememiştik.
Anladım, merak etmeyin. Ee, siz şey yapmak istiyorsunuz değil mi? Ağacın üstüne isimlerinizin baş harflerini kazımak istiyorsunuz değil mi? O, onu istiyorsunuz değil mi? Sen onu yapmak istiyorsun değil mi? Evet, ben anladım. Şimdi e, senin ismin ne şekerim?
Ahmet?
Senin ismin ne şekerim?
Canan.
A C, A C, C A, C A, A C, A C. E, doğru yapabildim değil mi? Evet, A C. <laughs> Tamam, yapıyorum.
Aa, ama nasıl oldu bu?
<laughs> Mühim değil. <laughs> Böyle şeyler benim için çocuk oyuncağı. Değil mi? <laughs> Maksat iyilik olsun yani. İyilik yap, denize at. Ya da at onları topla sonra. Ya da toplama. <laughs> İstediğini yap, değil mi?
<laughs> Aptal Afrodit, aptal. <laughs> Yaptığı iyiliğe bak. Ağaca zarar verip iyilik yapıyor. Süper bir rakibim var. Süper. <laughs>
Efendim,
Evet, ne vardı Teber?
Afrodit iyilik için dünyaya gidip gelmeye başladığından beri dengeler çok değişti.
Nasıl, ne yönde değişti?
Bunu isterseniz siz seyredin.
Kolay gelsin. Yardıma ihtiyacım var sanırım.
Sanırım da ne demek kızım? Tabii yardıma ihtiyacım var. Çukura düştüm. Beni lütfen çıkarır mısın?
Tamam, tamam sana yardım edeceğim. Evet şimdi. Ay, ay, ay olamaz. Senin ellerin çamurlu. Yap- yapamam. E, sil ellerini. Anladım. Siz şey yapmak istiyorsunuz değil mi? Ağacın üstüne isimlerinizin baş harflerini kazımak istiyorsunuz değil mi? O, onu istiyorsunuz değil mi? Sen onu yapmak istiyorsun değil mi?
Evet. Afrodit bu iyilik işini pek iyi beceremiyor.
Bu yüzden Hades açık arayla önde gidiyor efendim.
Selena'nın yerini tutar zannettim ama yanılmışım. Afrodit beni hayal kırıklığına uğrattı.